Merhabalar, cPanel derslerimizin üçüncüsüne hoş geldiniz. Bu dersimizde veri tabanı oluşturmayı öğreneceğiz. Ha, İsterseniz hemen başlayalım. Ana sayfadan biraz aşağı indikten sonra MySQL veri tabanlarına tıklıyoruz. Ardından veri tabanımıza bir isim veriyoruz. Ve veri tabanı oluştur diyoruz. Gördüğünüz gibi veri tabanımız başarılı bir şekilde oluşturuldu. Şimdi e, bu veri tabanını kullanacak kullanıcı oluşturmamız lazım. Geri dön diyoruz. Ardından biraz aşağı inip MySQL kullanıcılarından yeni bir kullanıcı oluşturuyoruz. Gerekli bilgileri girdikten sonra bir kullanıcı oluştura tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi kullanıcımız da başarılı bir şekilde oluştu. Şimdiki adım ise oluşturduğumuz veri tabanıyla bu kullanıcıyı eşleştirmek. Tekrar geri dön diyoruz ve sayfanın en altına iniyoruz. Gördüğünüz gibi burada veri tabanına kullanıcı ekle alanı var. Buradan zaten otomatik olarak oluşturduğumuz veri tabanı ve kullanıcı seçilmiş durumda. Ekle diyoruz. Buradan izinlerimizi ayarlamamız gerekiyor. İstediğimiz izinleri verebilir, istediğimiz izinleri vermeyebiliriz. Bu konuda bir sınırlama yok. Ayarlamaları yaptıktan sonra değişiklikleri uygula diyoruz. Gördüğünüz gibi yukarıda da söylediği üzere database veri tabanındaki ayrıcalıklar kullanıcımıza başarılı bir şekilde verildi. Geri dön diyelim. Gördüğünüz gibi buraya da veri tabanımız, buraya da kullanıcımız gelmiş durumda. Bu dersten söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.